Nasıl?
İnsanın içi rahat ediyor. Öyle ki güzel.
Öyle mi?
Hoş evet.
<laughs>
Mesela yiyorsun ya. İşteyin geliyor. Yiyorsun, yiyorsun.
Yedikçe yiyesi geliyor değil mi?
Çekirdeği atılmıyor. Çekirdeği ayrıca ayırıp kışın kavurup yiyorsunuz.
Çok güzel.
Yiyoruz daha doğrusu.
Ben de yemişim, çok lezzetli.
Evet, lezzetli.
Aynen. Burada vatandaşlar gelip alıyorlar. Şehir mahallesindeyiz. Yine Ahmet amcanın yanına geldik. Küte satışı yapıyordu. Şimdi koltuk kavun getirmişsin.
Evet.
Bu Karakoçan'dan geliyor değil mi amca?
Kovancılar.
Kovancılardan geliyor.
Evet.
Yani kovancıların yerli kavunu diyebiliriz. Hemen gelip burada tadına bakıp alabilirsiniz.
Evet, evet.
Yerli
Eski tohum salatalık çok harika bir tadı var.
yerli salatalık.
Yerli salat, yerli tohum.
Çok güzel. Ha,
Hele çok harika bir domates.
güzelmiş.
Süper bir domates. Hormon yok, gübre yok, susuz kavun.
Amcamız da gelmiş almaya. Nasıl amca, memnun musun ürünlerden?
Çok memnunuz arkadaşlar, sağ olsun, güzel emek vermişler.
yüz otuz beş bir farklı yüz elli lira.
Eyvallah.
Ürünler de temiz.
Çok güzel.
Tamamen organik. Herhangi bir sıkıntı yok.
Gelip burada alıyorsunuz.
Alanlar evet gelip buradan alıyoruz. Çok da memnunuz.
Tadı var. Eski tohum.
Çok güzel.
İnsanın ağzında eriyor. Çok güzel.
Aynen aynen, yerli tarla salatalığı da güzel olmaz mı?
Evet. Evet. Tarlama.
Çok güzel, bak amcamız da alıyor.
Ya birini biraz kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Abi çekiyor.
Hmm.
Nasıl amca, güzel mi?
Teşekkür ederiz.
Her gün buradayız.
Yerimiz nerede? Hemen Mis Ekmeğin karşısında.
Evet.
Ataşehir Mahallesi'nde.
Ataşehir Mahallesi.